Merhaba sevgili seyirciler. Yol ve Pedal Günlükleri programımızı yeni formatıyla karşınızdayız. Yeni formatımızda neler var Cengiz Yargıç?
Yeni format aslında yine bisiklet.
Evet.
Yani bisiklet bizim ana formatımız ama televizyon programının işleyişinde biraz farklılık yaptık diyelim. Aslında bir gelişme yaptık. Geliştirdik kendimizi. Yaklaşık 2 senedir bu programı yapıyoruz Tele1'de.
Evet.
Ne yaptık bugüne kadar? Ankara'ya gittik bisikletle 10 Kasım'da.
Çanakkale'ye gittik, Kayseri'ye gittik, Mersin,
Kayseri, Mersin yaptık. Karadeniz yaptık.
Karadeniz bölgesini gezdik, yaylalara çıktık, köylere uğradık.
Evet. Oradan da Ege'ye geçtik. Ege bölgesine turlar yaptık.
Evet,
Bize ne kattı? Çok şey kattı.
çok şey.
Bir kere yaşıyoruz. Bölgeyi gerçekten yaşıyoruz. Bisikletle geçtiğimiz zaman kahvelere uğruyoruz. İnsanlarla konuşuyoruz. Birebir irtibattayız. Ha şunu da fark ettik aynı zamanda. Tele1 izleyicileri gerçekten...
Bizi çok sıcak karşıladılar ve çok severek izlediklerini ve Tele1'i çok sevdiklerini söylediler.
Evet, karşıladılar. Evet. Bu arada biz yoldayken Merdan'a da selam söylüyorlar. Gerçi <laughs> biz pek İstanbul'a uğrayamıyoruz.
Evet.
<laughs> Biz o selamları da ne yapalım? Bu yayından artık iletelim.
Evet, notlar bırakanlar, Merdan Yanardağ mesajlar gönderenler çoğunluktaydı.
Evet, insanlarımız çok güzel. Bir kere Türkiye çok güzel.
Evet.
Bisikletle geçtiğim zaman birebir irtibat halindeyiz. İnsanlar hep bir şeylerden yakınıyorlar. Bir şeyler var, bir sorun var. İşte kimileri işlerinden sıkıntılı, kimisi ekonomiden sıkıntılı.
Kimisi sağlığından sıkıntılı, hareketsizlikten dert yanıyor.
Evet.
<laughs>
Bir o yakınma modunun getirmiş olduğu şey var. Biz de diyoruz ki işte inisiyatif. Yani kendi inisiyatifini ele alıp bisiklet işte burada bir gösterge. Bisikletle diyoruz ki bisiklet tek kişilik devrimdir. Ya eğer bir şeyi değiştirmek, bir değişim istiyorsanız kendi hayatınızda olsun, toplumda olsun, bir şeylerin,
Önce kendinizden başlamanız gerekiyor o değişime.
ve bu emeksiz olmuyor.
Evet.
Bir emek gerekiyor. Bisiklet kendi beden gücünle ilerlemektir. Ayrı bir motor olmadan, yani ayrı bir güç, ayrı bir destek almadan kendi inisiyatifini alıp karar vermek, yapabilirlik, yeterlilik seviyesinde kendi beden gücün izin verdiği kadar ilerlemek.
En önemlisi.
Biz de bu sefer bu projeyi bir üst seviyeye çıkarttık. O da aslında İpek Yolu Bisiklet Rota Ağı. Şimdi İpek Yolu bizim tarihimiz, geçmişimiz, ticaretin yapıldığı ama aynı zamanda kültürlerin, medeniyetlerin taşındığı bir yol.
Kültürlerin taşındığı,
Şimdi Türkiye dediğiniz zaman biz Doğu-Batı senteziyiz aslında. İster ekonomik sebepleri anlatın, ister sağlık deyin, ister işte insanların iş yerindeki sıkıntıları olsun veyahut da toplumda görmüş olduğu işte adaletten, eğitimden, hani hangisini ne tutarsan tut, burada bir sorun, evet, şöyle bir sorun var.
Ekonomiden, evet.
Bu sorunu anlatanlar da aslında sistemin içindeki kişiler. Ama inisiyatifleri yok. Yani sen ne kadar bir yerde genel müdür ol, yönetici ol, istersen hakim ol, değil mi? İstersen inisiyatifin yoksa bir şey yapamıyorsun. Çünkü inisiyatifin yok. Yani yapabilirlik yeterliliğin yok.
İnisiyatif ne demek?
Bisiklet kendi inisiyatifinin bir göstergesi. Yani kendin için bir şey yapmak, kendine zaman ayırmak, bahsettiğin şeyleri zorluklar da olsa karşılık yapmak, yapabilirlik aslında. Yapabilirlik derecesi.
Yani kendi kendine karar verip uygulamaya geçmek. Evet. Başka birinin gücü olmadan, başka birinin yaptırımı olmadan.
Evet. Bu genel anlamı da bu. Şimdi biz de burada diyoruz ki alt seviyeden başlıyoruz. Hiç bisiklet sürmeyi bilmiyorum. Tamam. Bisiklet sürmeyi öğretiyoruz. Bu sefer bisiklet sürmeyi öğreniyor. Ama işte yollarımız yok ki. İşte trafik buna izin vermiyor ki. Şoförlerimiz böyle ki. Ya şoför dediğimiz sensin, benim. Yani biziz. Yol yok, yol var. Hatta felsefede odur. Asıl yol vardır. Sonra ne geliyor? Oradan sonra işte tamam bisikletle gidiyor. Bu sefer biz de bunu turizme çevirdik. Çünkü bir yere eğer gidip görmek istiyorsanız, bir yer hakkında bilgilenmek istiyorsanız bunu ancak bisikletle yapabilirsiniz. Çünkü nasıl sistem kendi içerisinde birçok iyiliği dahi kendine çevirmiş ya. Turizm de böyle oldu. Turizmi de ne yaptılar? Kendi sistemi içerisine aldılar. Size diyorlar ki işte Güneydoğu'yu gezdireceğiz. Gezmiyorsun. Onların istediği yerleri, lokantaları, otelleri görüyorsun. Onların istediği kişilerle görüşüyorsun. Karadeniz'i göstereceğiz. Karadeniz'i görmüyor. Yani o insanlarla konuşmadan, yaşamadan. Bir de bir sorun da hızlı.
Çünkü yetişmek gerekiyor bir yerlere. <laughs> Çok hızlıyız.
Çünkü sistem bu hale getirdi. Hız, acele. Bisiklet de biraz şunu anlatıyor. Yavaşlamak. Biraz daha yavaş. Ya bir bölgeye gittiğiniz zaman orada 5 ili görmeniz gerekmiyor.
Bir ili gör ama tam gör.
Yavaş yavaş tadını çıkara çıkara, sindire sindire o bölgeyi gördüğün zaman başka bir dünya açılacak içinizde. Başka bir dünyayla karşılaşacaksınız. Ve şu zannediliyor, ya yavaşlarsam birçok şeyi kaçırırım. Asıl yavaşlarsan birçok şeyi görürsün.
Şimdi ekonomi diyoruz. Ekonomi olarak diyoruz ki o zaman bisikletle, değil mi? Yani bisikletle işe gidip geldiğin zaman ne oluyor? En azından benzine ihtiyacın yok.
Evet.
Otopark sorunun yok.
Evet.
Sağlık bir kere.
Bisiklet sürdüğün için zaten sağlıklı oluyorsun, hareket etmiş oluyorsun.
Ekonomi anlamında da şimdi malum yaşıyoruz, işte benzin fiyatları artıyor, diğer şeyler artıyor. Biz de bundan sıkıntı yaşadık. Ya biz bisikletle gitmemize rağmen bizi ne etkiliyor? Ha, benzin kullanmıyoruz ama diğer etkenler var.
Ya içtiğimiz tabii çay, kahve parası bile bizim bütçemizi zorlamaya başladı.
Biz tek kişilik devrimdir derken şunu söyledik. Senin şahsınla alakalı değil. Yani sadece seni etkilemiyor. İşte toplum olarak bizi etkileniyoruz. Ama sen kendi inisiyatifini alır, orada bir adım atarsan, işte o zaman toplum olarak biz bazı şeyleri...
Bir de kelebek etkisi, yani siz bisikletle yola çıkmaya başladığınızda başkaları da sizi görecek. Aa, bisikletle dolaşılıyormuş ya da yakın çevreniz, arkadaşınız, siz bisiklet sürdüğünüz için o da size imrenecektir. Aa, ben de bisiklet süreyim. Aa, gidilebiliyormuş, yapılabiliyormuş dendiği zaman sokaklar bisikletlilerle dolmaya başlayacak.
Burada da şu gerekiyor, görünür olmak. Yani eyleme dökmek.
Tabii.
Sözler, laflar artık çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü herkes konuşuyor. Ama eyleme geçmek, emek harcamak, bisiklet bir de budur. Emek vererek ulaştığınız yerler o zaman anlayabiliyorsun, kıymet veriyorsun, anlamlandırabiliyorsun.
Yani isteyerek ya işte bisiklet sürmek içimde ukde, işte çok yapmak istiyorum ama, ama, ama demektense harekete geçip eyleme döktüğümüz zaman bütün dünyanızın değiştiğini göreceksiniz. Ama zamanımızın hastalığı haline gelmiş bu erteleme olayı. Bunu da daha sonraki programlarımızda detaylıca konuşacağız.
Şimdi yeni format dediğimiz şu. Biz artık bu aşamaları programımızda bölüm bölüm işleyeceğiz. Ve bir çağrı da yapacağız. Yani buyurun diyeceğiz, birlikte hareket edelim.
Birlikte hareket edelim.
Hiçbir ses sürmeyi bilmiyor musun? Eyvallah, bizim tüm illerde inisiyatif almış eğitmenlerimiz var.
Birebir eğitimler yapıyoruz.
Bisikletle gezmek mi istiyorsun bir bölgeyi?
Evet, gelin birlikte gezelim.
Evet.
Siz mi davet ediyorsunuz? Buyurun davet edin.
Evet.
İlinizi mi tanıtmak istiyorsunuz? Buyurun.
Evet.
Ve bunlarla birlikte ne yapalım? İpek Yolu gibi, yani İpek Yolu'nun o tarihsel sürecinde nasıl birbirine bağladı, değil mi? Kenetlendiler.
Evet.
Bir şeyleri taşıyarak, ama biz ne taşıyacağız?
Kültür taşıyacağız.
Kültür, müzik, eğlence, evet, yine evet.
Müzik, eğlence, <laughs> kardeşlik, dostluk, <laughs> sosyalleşme, hep bir arada olarak. Hepinize bir çağrımız var. İnisiyatifi eline almış, kendi başına yapabilirlik düzeyine erişmiş kişileri Bisiklet İnisiyatifi zincirinin bir halkası olmaya davet ediyoruz. Bizi bisikletinisiyatifi.com adresinden ziyaret edebilirsiniz, telefonla arayabilirsiniz, bize konuk olabilirsiniz, Kuşadası'ndayız, gelebilirsiniz. Burada kendinizi anlatabilirsiniz. Bisiklet, doğa, çevre, sürdürülebilirlik, her konuda burada birlikte sohbet edeceğiz, ulaşacağız birbirimize ve çığ gibi büyüyeceğiz.
Konfor alanının dışına çık, bir deneyim yap.
Dışına çıkmak.
Biz deneyimletiyoruz. Ama bu deneyimi yine büyük şehirlerinde, İstanbul'un da, Ankara'nda işte neresiyse veya da bulunduğun bölge neyse, orada bu deneyimi yaşa. Deneyimi neyle yaşayacaksın? Şunu göreceksin. Tele1'i şey yapıyorum, tenzih ediyorum. Medyanın diyeyim, <laughs> televizyonlarda bize gösterilen o kadar şeylerin aslında öyle olmadığını. Hani birçok şeyler var ya, anlatılanlar.
Anlatılanların, evet, anlatılan şeyin aslında gerçekte daha farklı olduğunu deneyimleyerek ancak kendiniz gözlemleyebilirsiniz, kendiniz farkına varabilirsiniz. Bunun için de davet ediyoruz sizi. Gelin, bisiklet sürmeyi bilmiyorsanız da, bisikletle tatil yapmak istiyorsunuz ya da bisiklete dair bir fikriniz var, bir şey anlatmak istiyorsunuz. Buyurun, biz buradayız. Hepinizi bekliyoruz.
Bir sonraki programda diğer konuları da detaylıca anlatırız. Ben Cengiz Yargıç.
Ben Nesrin Yaman. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.